Malatya'yı biz ziyarete gelme sebebimiz Malatya'daki olan depremin unutulmaması, İstanbul'daki bulunan bütün sivil toplum örgütlerinden en azından burasını devamlı unutulmaması, büyük bir acı yaşanıyor çünkü bütün ülkemizde. Özellikle de Malatya'da yaşanan biraz ilk etaplarda bu hafife alındı ama gerçekte de baktığımız zaman Malatya'da da çok büyük bir yıkım oldu. Bu da tabii ki zaman geçtikçe bazı çalışmaların gecikmesinden dolayı elbette ki insanların biraz sıkıntıları daha fazla artmakta tabii ki. Beklenti büyük tabii ki. Çünkü neden? Herkese baktığın zaman herkes ailesinde, çevresinde mutlaka bir şeyler yaşadı. Büyük bir yıkım yaşadı. Özellikle üstünde durmamız gereken konu Malatya'daki olan depremin unutulmaması. Çünkü belirli bir zaman geçtikten sonra bu süre ne yazık ki bazı sivil toplum örgütleri tarafından unutulmak değil de biraz daha kenara bırakılmış durumda. Oysa ki nedir? Önümüz kış. Bir yıl önce, 2 yıl önce bazı şeylere yok diyebiliyorduk. Şimdiki yok diyemiyorsun. Çünkü neden? Ortada öyle bir acı var ki o acıya duyarsız kalmanızın mümkünatı yok. En fazla üstünde durduğumuz konu da çocuklarımızın, okullarımızın üstünde durmaya çalışacağız. Çarşının bir an önce ayağa kalkması lazım. Çünkü neden? Malatya'nın olmazsa olmazı bu. Ticaretin orada bir defa başlaması lazım.
Deprem süresince şehrimize çok büyük katkılar, destekler, çok büyük yardımlarda bulundular. Hem kendileri bizzat gelerek yanımızda oldular hem de İstanbul'da birçok hayırseveri, iş adamını ve şehrimize yardım etmek isteyen iş insanlarını da organize ederek Yeşilyurt'un en dar gününde, zor gününde, en sıkıntılı günlerimizde bizlere çok çok büyük yardımlarda bulundular. Bu yardımlardan dolayı hasreten kendilerine çok teşekkür ediyorum. Geçen yılda Esenler bölgesinde Kiraz Kültür ve Spor Festivali'ni Yeşilyurt Federasyonu ile birlikte yapmıştık. Bu yıl daha kapsamlı, daha güzel bir etkinlik düşünüyorduk ama depremden dolayı tabii ki önceliklerimiz değişti. Değiştiği için de biz de etkinliğimizi bir süreliğine ötelemiş olduk, erteledik, başka zaman yapmaya karar verdik. Ama Yeşilyurt Federasyonumuz da yine Yeşilyurt'ta düşünmüş oldukları bir takım böyle çalışmalar var. Öğrencilerimize yönelik yardım ve destek faaliyetleri. Yine bölgemizde iyileştirme noktasında neler yapılabilir, planlama noktasında İstanbul'daki mimarlar ve üst düzey planlama firmalarıyla da birkaç görüşme yaptılar. Yine deprem zedelerle ilgili özellikle iş konusunda bizlerin yönlendirmiş olduğu kişilerle ilgili de büyük katkılar, destekler verdiler.